Hepinize merhabalar arkadaşlar. Haytamusti kanalına hoş geldiniz. Sizleri çok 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 seviyorum. Ben bugün 100 bin aboneye ulaştım. O kadar çok mutluyum ki sizler sayesinde bugünlere geldim çünkü. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve dev çekilişleri bugün açıklıyorum. iPhone 15'ler ve iPhone 15 Pro Max'ler kimlere ulaşacak bakalım. Bugün açıklıyorum. Siz çok merak ediyorsunuz. Ben zaten kazananları biliyorum. Önümde şu anda. Göstereceğim birazdan sizlere. İlk olarak abonelere özel iPhone 15 almıştım. iPhone 15 Pro Max de eklemiştim. İki telefon yani. Bakalım kazananı kim oldu? Açıklıyorum. Gerilim yaratmayı hiç sevmem. Ben de çünkü kendim de sevmiyorum. Direkt açıklıyorum ve kazananlar. Kimler kazananlar? Furkan Yılmaz iPhone 15'i kazandı. Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Gül'ün Açık Su'da iPhone 15 Pro Max'in kazananı oldu. Helal olsun diyorum. Vallahi büyük çabalar sarf ettiğinizi düşünüyorum gerçekten de. Çünkü milyon yorumlar oldu. Kazananlara helal olsun diyorum. Hepsine teker teker ulaşacağım. Ama videoyu izlesinler bir ilk önce bakalım, şok olsunlar. Ondan sonra ben hepsine teker teker mesaj atacağım. Sonra ikinci videoda bakalım kimler kazandı. İkinci videomuzu da gösterelim hemen. Haytamusti kimdir? iPhone 15'leri nasıl dağıtıyor videomuz vardı. Bakalım bunun kazananları kim oldu? 3, 2, 1 diyorum bakalım. Ta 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 ta. Kimler kazandı? Bedir Saralı iPhone 15 kazandı. Evren Yaslı da iPhone 15 Pro Max kazandı. Tebrik ediyorum. Hepinize helal olsun diyorum. Bakalım 3. videomuzun kazananı kim oldu? Vallahi billahi o kadar heyecanlısınız ki biliyorum. Hızlı hızlı söyle Musti diyorsunuz. Kazanmayanlar şu anda hızlı hızlı söyle diyorsunuz. Söyleyeceğim. Yavaş yavaş söylemeyeceğim. Hızlı hızlı söyleyeceğim. Şimdi bakalım Haytamusti kimdir? Üçüncü videomuz bu. Üçüncü videoda Haytamusti iPhone 15 diyemeyecek. Kazanan olacaktı diyemezsem. İşte bunun kazananı kim oldu? Bakalım iPhone 15'in kazananı kim oldu? Şu videonun kazananı açıklıyorum. 3, 2, 1. Ta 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 ta. Yasemin Kızıl iPhone 15'in kazanan oldu. Hayırlı olsun diyorum. Vallahi billahi acaba nereye gidiyor bu telefonlar? Hangi şehirlere gidiyor? Dünyanın dört bir yanına ulaştırdığımız telefonlar. Kimlerin ellerine gidiyor? Hayırlı olsun diyorum vallahi bütün kalbimle.
Veriyorum bu telefonları, yani hiç üzülmüyorum. Çok mutlu oluyorum. Evet, dördüncü videomuz şu anda ithal abur cuburları yedim. Ama yerken de ne mutlu olmuşum. Bunun kazananını açıklıyorum şu anda. iPhone 15 var burada da. iPhone 15'in kazananı tatatam Hüseyin Çırak. Hüseyin Çırak oldu. Helal olsun. Tebrik ediyorum Hüseyin Çırak. Bakalım. Bu da 5. videomuz. 5. videomuzda iPhone 15 hediyeli Konya evin vlogtu. iPhone 15 ben bir yere saklamıştım. Pervanenin üstündeydi. Herkes bildi zaten, gördü. Kolay bir şey yaptım bilerek. Herkes katılsın diye. Bunun kazananını açıklıyorum. 3, 2, 1 diyorum ve ta Can İsmailoğlu iPhone 15'in kazananı oldu. Belki 1000 kere yazmış herhalde yoruma. Helal olsun diyorum. Vallahi tebrik ediyorum. Sonra öbür kazananları şu anda YouTube'daki kazananları açıkladım. iPhone 15 ve iPhone 15 Pro Max'leri kazananları açıkladım. Şimdi de şu 9 kişiyi açıklıyorum. Hayvanat bahçesine kazanan 9 kişiyi açıklıyorum. Direkt tatadama gerek yok. Güzel bir sürpriz ama iPhone 15'ten az olabilir ama sıkıntı yok. Yine eğlenebileceği, ailesiyle gidebileceği bir yer. 9 kişiyi açıklıyorum. Yusuf Hızarcı, Pelin Su, İsmail Uzun, Yasin Paralı, Devrim Gezmez, Sancak Şanlı, Umut Güler, Turgut Kurt, Zehra Pekmez. Kazananları tebrik ediyorum. Helal olsun diyorum. Öbür videoya geçiyorum hızlı bir şekilde. Konya Vlog'da burada şey yoktu. Bunu da izlemeyenler izlesin bak. Az izlenmiş. Bunu da izleyin şimdi. Orada bir şey vermiyorum da izlememezlik yapmayın. Harem konsept geçen gün 3 gün önce çektiğimi hemen direkt açıklıyorum hiç bekletmeden. 2 kutu hediyemiz vardı burada, güzellik malzemesi. Bakalım. Ta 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 tam. Fırat Can ve Helin Kırık kazanmış. Onları da tebrik ediyorum. Helal olsun diyorum. Ve bir videomuz vardı. O videomuz burada var mı? Instagram'a atmıştım. Instagram'da 1.6 milyon, YouTube'da 100 bin abone olduğumuzda açıklıyorum demiştim ben onu. Mor poralı. Evet, bu video. Bu videonun takip et kazan. Şu videonun kazananını açıklayacaktım. iPhone 15 Pro Max veriyorum demiştim. Bu videonun kazananını da söylüyorum. Instagram'dan açıklamıyorum. Direkt buradan YouTube videosunda açıklayayım dedim. Son iPhone 15 Pro Max'in kazananı da ta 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 tam Osman Huzurlu oldu. Huzurlu günlerde, güzel günlerde kullansın. İsmi, soyadı gibi. Vallahi ben çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum gerçekten. Ben zaten 100 bin oldum. Dedim ki dev çekilişi açıklayacağım dedim. 100 bin oldum, açıkladım. Ben sözümü tuttum. Canlarım benim. Herkese ulaşıyor. İnşallah ihtiyaç sahiplerine ulaşmıştır. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Hiç uzatmıyorum. Direkt bu videonun da bir sürpriz olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü bu videoyu bir sürprizsiz geçemezdim. Es geçemezdim. Bu videoda da Bir iPhone 15, bir tane de iPhone 15 Pro Max veriyorum. Hepinizi her zamanki gibi yorumlara bekliyorum. Videoyu beğenip yorum atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. 150 bin abone de açıklamak istiyorum bunu. 150 bin abone, o da bir sınır olsun. Uygun mudur 150 bin abone? Yoksa 125 mi diyelim? 150 mi diyelim, 125 mi? 150 abone de bu videonun da kazananı açıklıyorum. O zaman rejiden bir destek geldi. 150 bin dedi. 150 bin de açıklıyorum. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Kucak dolu sevgilerle sizleri öpüyorum. Görüşürüz.